Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde açıortay teoremi ve uygulamalarıyla ilgili çalışma yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Şekildeki A B C üçgeninde A D açıortay, işte A B altı, A C sekiz, B C de yedi santimetredir. Buna göre A D eksi D C farkı kaç santimetredir diyor. Dikkat ederseniz sevgili gençler, ilk önce şurada bir bilgi vermek istiyorum. Bir A B C üçgeninde açıortay olarak verilmişse şurası sevgili gençler, şu A B C üçgeni, şurası da D olsun. Burası M, burası N, burası B, burası C. Sevgili gençler, C bölü M, B bölü N. Bunların yerleri değişebilir. Bu birinci bilgimiz. Ayrıca ikinci olarak şurası X diyelim. X kare B çarpı C eksi M çarpı N'dir. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra sorumuzun çözümüne geçelim. altı, sekiz sevgili gençler, burası üç K, burası dört K olur. dört K. Toplamda yedi K var. yedi K eşittir yedi ise K eşittir bir olur. Yani şu uzunluk üç, şu uzunluk da dörttür sevgili gençler. A D uzunluğuna x diyelim. Yandaki özellikten dolayı x kare eşittir altı çarpı sekiz eksi üç çarpı dört. Buradan x kare eşittir kırk sekiz eksi on iki, o da eşittir otuz altı olur. Karesi otuz altı ise x'imizin değeri sevgili gençler altı santimetredir birim olarak. Yani şurası altı santimetre oldu. D C'miz de sevgili gençler D C'de dört santimetredir. dört santimetre. Dolayısıyla A D eksi D C farkı altı eksi dörtten iki santimetre olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Şekildeki A B C ve B D üçgenlerinde A E ve D E açıortaylar. Burada üç A C eşittir dört A B. Sevgili gençler, buraya üç K der, dört K dersek, A C'ye dört K dersek A B üç K olur. Sevgili gençler, bu oran üç bölü dört oranı, şurası üç P'ye dört P'dir. Bu açıortay olduğundan dolayı bakınız üçün iki katı altı, dördün iki katı X, X'imiz sekiz olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa'dır.
Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Dikkat edelim burada. Şekildeki A B C üçgeninde C D açıortay olarak verilmiş. E, A B C üçgenin çevresi elli birimmiş sevgili gençler. Bakın elli birim dört, on altı daha yirmi. Demek ki burası ile burası toplamı otuz olacak. Sevgili gençler dikkat edelim. on altının dörtte biri. O zaman burası sevgili gençler dört K ise burası K birim olacak. Şu üçgen bakın şurası sevgili gençler beş K eşittir otuz olur. K dediğimiz değer altı olur. K dediğimiz altı olur. X dediğimiz değer sevgili gençler X eşittir dört K idi. dört kere altı yirmi dört birim olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Denizli'dir. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. Şekildeki A B C üçgeninde A E ve C D açıortaylar. A B on ikiymiş sevgili gençler. Şurası bakın on iki olarak bize verilmiş. Burada altı üç var. E F'yi soruyor. Dikkat edelim. Şu üçgende bakın şu açıortay ifadesinde e, altının yarısı, yani bunun iki katı burası. Burası x ise burası ne olacak sevgili gençler? iki x olacaktır. Dolayısıyla şu üçgene geçtiğimizde dikkat edelim. üçün iki katı şurası k ise tamamı iki k olacak. Yani ben buraya k dersem on iki dediğimiz ifadede iki k olur. Dolayısıyla burası altı olacak, yarısı kadar. Şimdi uzunluk hesaplamasından açıortayın uzunluğu sevgili gençler üç x oldu. üç x'in karesi dokuz x kare eşittir on iki çarpı altı eksi altı çarpı üç olur. Buradan dokuz x kare, bunu altı parantezine alalım. altı parantezine alırsam on iki eksi üçten dokuz olur. dokuzları sadeleştirelim. X karemiz altı olur. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak x eşittir karekök altı olur. E, doğru cevabımız Denizli olur. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Beşinci sorumuzda dikkat edelim. Şekildeki A B C üçgeninde buralar kırk beş kırk beş verilmiş. Yani dolayısıyla burası nedir sevgili gençler? E, doksan derecedir.
E, A D'nin B D oranı bire ikidir. Dolayısıyla burası K birimse X dediğimiz değer iki K birimdir. Dik üçgenden hatırlayalım. Ben hatırlatma bilgisi olarak da bunu şuraya ifade edeyim. Bir dik üçgende dik kenarlardan birisi diğerinin iki katı ise hipotenüs küçüğünün küçük kenarın kök beş katıdır. Yani burada bire iki oranı var. on beş sayısı K çarpı karekök beş eşittir on beştir. Buradan pratik olarak şöyle yazabiliriz. K çarpı karekök beş, on beşi karekök beş çarpı karekök beş çarpı üç şeklinde yazabiliriz. Karekök beşleri sadeleştirelim. K dediğimiz değer üç karekök beş olur. Bize sorulan soru sevgili gençler x'tir. X'imiz eşittir iki K. iki ile çarpacak olursak bunu altı karekök beş olarak bulunur. Doğru cevabımız Edirne'dir. Kıymetli gençler, bu dersimizin son sorusuna bakalım birlikte. Ee, şekildeki A B C üçgenin biçimdeki kağıt, A B C üçgeni biçimdeki kağıt B D boyunca katlandığında A noktası B C'nin orta noktasına geliyormuş. Yani şunu şöyle katladığımız zaman şurası A üssü olsun bakın. Orta noktası dediği yere şurası olacak. Sevgili gençler, bu katlama problemlerinde uzunluklar ve açılar korunur. Dolayısıyla bunu böyle katladığımızda doksan derece buraya taşımış oluruz. Şurası şöylece ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Dolayısıyla burası K ise burada K olacak. B A, B A üssüne eşit olacak. Burası da K oldu. Şimdi dikkat edelim. Bir dik üçgende, bir dik üçgende dik kenarlardan bir tanesi K, hipotenüs iki K ise bu özel üçgenimizdir sevgili gençler. otuz derece ve altmış derece üçgenidir bu. Yani şu açımız sevgili gençler otuz derece oldu. Burası da açıortay olduğundan dolayı burası da otuz derece, otuz derece bakın. Dolayısıyla B D C üçgenimiz ikizkenar üçgen olup x uzunluğumuz sekiz olarak sekiz olarak bulunur. Doğru cevabımız da sevgili gençler Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.